Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaybedene kadar Natan oynuyoruz.
The future begins today, not tomorrow.
Aslında size bir tane taktik gösterecektim video erken girebilseydim ama beceremedim ne yazık ki. Eğer ayakkabı alıp saniye 14'te önce satıp saldırı hızı hançere mi deniyor? Aynen. Hançere geçerseniz hiç gold kaybetmezsiniz.
I had to come yet I don't belong here.
Hem lane'e hızlı gelirsiniz hem de ayakkabısız bir şekilde Melisa'nın kafasına tatlı tatlı vurabilirsiniz. Burada Melisa'yı baitleyeceğim. Evet, Melisa da ne güzel baitini yiyecek. Hatta ilham bile açarsan öyle bir güzellik yaparsan bana, yaptım mı bilmiyorum, dikkat edemedim. Abi Melisa benim için free matchup.
Water formless, so
Video biraz hızlı girdim, kusura bakmayın. Amacımız ne? Kaybedene kadar Natan oynayacağım bugün. Videoyu biraz erken kesmem gerekebilir. Tabi eğer beğenirseniz bunu bu sanırım 5. ya da 6. bölümümüz. Tekrar devam ederim ama uzun süredir çekmediğim için ve şu anda biraz gece geç saatler, telefonda falan yer yok. Dedim videosuz kalmayalım diye böyle bir şey yaptım. Melisa sen bunu hala oynamayı deneyeceksen ölmeyi hak ediyorsun kanka, yani yapacak bir şey yok. Ha, çaldı sandım yani, dedim ne oldu? Küçük böcek alınır mı alınır mı? Şu an alınmaz. Küçük böceğe girip canımızı azaltmanın anlamı yok.
days like this make the future.
Burada duruyoruz. Bunu kesip küçük böceğimizi alıyoruz. Ondan sonra canımızı yenilenmeyle fullleyip, ama orada benim farmımı tutma lütfen. Benim farmımı tutma. Onu keseceksen al, ben seni köyde <laughs> alırım kelime.
Fate.
Abi oyunu çok güzel başladık. Arkadaşlar bu arada nasılsınız? İyi misiniz?
Shadows grow longer the more
Biraz sizle de sohbet edelim. Uzun süredir keşfete ne düşemiyoruz. YouTube ara seni gördüm kanka. Keşfete ara verdiğimiz için uzun süredir YouTube, yani ne diyorum oğlum ben, YouTube'a ara verdiğimiz için uzun süredir keşfete neydi düşemiyoruz. Karşılaşmamışızdır büyük ihtimal. Videolarımız az izlenmeye başladı. Bana bir iyilik yapıp videoları beğenip yorum yapıp bir de abone olursanız çok sevinirim.
Why toy with fate?
1000 abone olursak istediğimiz her şey tamamlanıyor. Başka da bir hedefim yok. Orayı gördüm bu arada. Melisa yine darla. Melisa zaten sen buradan Q'yle çıkacaksın. O belli. Kanka o adamı aslında oradan kurtarabilirdim biliyor musun? Ölürse benim suçum ya. Evet, biraz benim aç gözlüğümün suçu. Öldü bu arada. Kaç? Bu arada Zafer'le Yüce arasında birlikteyiz. Hop sen de öl. Yani genel olarak öyle atıyor. Normalde ben arkadaşlarımla girince Yüce arkadaşlarımla giriyorum.
Impressive accomplishment.
E-sporcu falan da attı oluyor ama şu anda 50 yıldız arkadaşlarımla beraber girdim. Beraber oynayalım, video çıkaralım rahat rahat diye. Normal herkesin ortalama bir seviyede oyuncular geldi. Hemen size güzel bir görsel şölen yaratıp ve abi madem kaybedene kadar Natan oynuyor, size bir tane değişik bir build'le geleyim dedim.
Like a turn into its cloud.
Böyle bir build'le geldim. Build'imiz ölümsüz olacağına inanıyorum. Melisa kafasına attım. Misileme basıp farma vuracağım. Melisa bana vuracak ama Melisa kendini kesecek. O derece tilt edeceğim onu. Keşke bu kadar çok ölmeseydi Melisa. 0-3 oynarsan ben bu oyundan zevk almam ama. Keşke senin yerinde ben olsam. İşte ben 0-3 Natan oynasam da sen benim yerimde 5-0 Melisa oynasan. O zaman eğlenirdik işte. Hop. Şu kuleyi bırak. Allah, hata yaptık. Arkadaşlar bu kule farm ölsün diye bırakırdım. Daha da erken bırakmam lazımdı ama boşluğuma geldi diyorum ya, videodayken oyuna o kadar odaklanamıyoruz. Bir daha kuleye ölsünler. Bu küçük böceği alacağım. Kufur orada zorlamak istiyor ama ben zaten tek başıma üstünlüğümü kurdum ya. Ben onu base'de bile keserim şu an tek başıma. Aramızdaki level dip var. Ha yine Kufra ile beraber keserim. Daha rahat keserim. Evet, Kufra çok da bir şey yaramıyor galiba ya.
Çok kötü oldu oğlum. Şuradan canımı biraz doldursam ben oraya yetişemeyeceğim ki. Sen onu yapıyorsun da. Keşke hiç yapmasaydın ya. Orada base atarsa öldü bu arada.
Dark, but the way is clear.
Ah. Oo. Demek ki hesaplamış base gitmeden. Neyse en azından gelişinde öldü. Kafamıza bir şey atlayabilirim. Bakıyorum çıp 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 çıp. Önemli bizi tilt edebilecek bir şey atlayamadım. Misillemeyi bastım. W düz vuruş düz vuruş. Q ile bitireceğim. Tamam. Sakin oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Eğer öndeysek öncülüğümüzü tüm takıma yaymamız lazım ki kaybetmeyelim. Ben bu ADC koridorunda maksimum bir tane daha kule açarım. Onu da şu an açmak istemiyorum. Dakika 4. Onun yerine takımla beraber mid açmayı daha da çok tercih ediyorum. Daha da çok tercih ediyorum. Nasıl bir laf ya? Allah sınav boş kalması diye uydurulan kelimelere benzedi iyice ama. Tamam, bu item bitmesiyle çok rahatlarım ben. Hop çıktım. Hop sen yapma. Sen çok erken oynadım. Çok erken oynadım. Çok erken oynadım. Ölmeyi hak ettim. Çok erken oynadım. Abi Hans pençesi öncelikle verebilirim biliyor musun? O da güzel sarar. Bizim takım ölsün ölsün. Heh. Vallahi diyorum. Dalga geçmek için demiyorum arkadaşlar. Takım ölse biraz rekabet olsa daha çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Takımda kötü oynayan birileri o kadar yok ya. 5-2 Julian var.
I always have a second chance.
5-2 Julian olması aslında tamamen tek carry'miz olsak daha çok iyi daha iyi olur. Daha çok iyi olur ne? Şimdi aklımdaki planı size söyleyeyim arkadaşlar. Biraz bencil oynayacağım.
My world is lost.
Aşağıdaki tüm farmı alıp, farma pusup, Melisa'yı kesip, kuleyi alıp bir daha bir tur daha pusup böyle 1 ve 3, 1 ve 4'e attığım an FF bile attırırım ben bunlara. Ha sen burada benim böceğimi alıp benim farmımı bölersen ölürsün. Hiç hakkın yok direkt yaşamaya. Şimdi bu free bir kill.
Is as sacred as
Sen benim için free bir kill'sin ama benim Khufram biraz kötü oynadı burayı. Stack alalım. Stack alalım. Tamam. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Maksimum ulti atıp beni kule altına atarsın. O ne? O ne? Base'den base'e çekiyor sanki. O ne? O ne? Lo. Ulti basacağım. Misilmeye basacağım. Angela'yı nasıl çıkaramadım? Angela öyle artık ya abi. Bir canlı hala üstüme koşuyor. Tövbe ya. Ne kill dog insanlarmışsınız ya. Melisa'da hiç hasar yok bu arada. Boş yapıyor şu anda. Ulti açık yani, yapacak bir şey yok. Allah'ım ya, bir canlı Angela hala inatla üzerine koşuyor ya. Ya destek oynuyorsun Allah için, neyin olduğunu alacaksın sen ya. Geldim. Vurdum. Q'yu attım. Bir tane daha vuramadım. Angela ultisi çok güzel. En azından bir değil iki kill almış olduk. Oldum hatta. Onu da ben alabilir miyim? Alamadım. Şimdi 1 2 1 2 1 2 1 2. Allah elim skill çarptı. Altta Melisa farmlasın. Yaptığı farmın hiçbir amacı yok. Niye yok? Çünkü oyunu bitti onun arkadaşlar. Bu kadar düştükten sonra hiç kimse bir şey yapamaz. Bakalım 3507K yani. Bu kafası Angela ultisine geldi. Bu ne değişik bir pire ya. Kanka yapma. Tamam. Arkadan döndüm. Tam Baras'a bir tane. Thamuz'a 2 tane, 3 tane, 4 tane. Angela'ya da ayıp olması diye bir tane Q. Angela ölmedi. Hop Mr. Bey'i bir anda bastım, anlamayacak. <laughs> Botlarla eğlenir gibi oyun oynuyorum ya vallahi. Elimden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Maç biraz fazla basit gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Ben burada enayi enayi maçımı oynarken siz de videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir de yorum yap, bir de abone olun arkadaşlar lütfen ya. Bir K abonemiz olsun. Hedef o zaten ya. Başka bir hedefim kalmadı. Bir tane, bir tane, bir tane tamam yeter yeter yeter. Vurma vurma kule vurma. <gasps> Yaşıyorum lan. Yaşıyorum her anı. Sanki bomba. Şarkı böyle bir şeydi. Yarısını salladık ama şimdi buradan bir turtle yapalım. Hatta alttaki CS gitmek çok tatlış geldi bana. Şurayı var ya bir dörtlü dönsem gördüğümü gören ADC'ler. Bu 1, 2, 3, 4, 5 de hatta kaplumbağa olsun abi. O kadar yakışır ki. Kaplumbağa yetişemeyeceğiz. 5 kaplumbağa olmaz. Lord olur.
Days like this make me miss.
Bu maçı niye hızlı bitireceğim arkadaşlar? Siz sıkılmayın. Sonuçta çok kolay oldu benim için maç. Biraz daha yüksek ligde daha da iyi bir maç size sunmak istiyorum. Şimdi uf.
This.
Orası işte benim yerim. Orası işte benim yerim. Orası işte benim yerim. Alo Natan geldi. Alo. Alo. Sakin olun. Natan burada. Alo. Alo. Telefonlar çalıyor benim. Bir dakika. Alo Natan. Natan, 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 Natan. Bu arada ayıp bir şey, haberin olsun öyle. Tamam, bir de saldığım için hasar yemedim bu arada arkadaşlar.
Can't hold back a waterfall.
Burada Çilos var ama. Uf, yetişmedi ya. Ben o vahşi atacağım bu arada. Size base'inize girer yine atarım ben o vahşiyi yani. Benden mi kaçıyorsunuz? İnşallah kaçarsınız.
My world is lost, but it doesn't have to be.
Şimdi abi ben onu yemesem iyiydi. Bak, bak benim burada kestikleri sandalye orada öleceğiniz işte bak. <laughs> Evet biraz mal olduk, kusura bakmayın. İşte orada bir Angela olacak. Bana ulti atacak. Standart çıktım, ultiyi koydum. İki düz vuruşa full can oldum. Ne oluyor ne oluyor abi, nasıl oynadım dedim. Crazy koymuştum işte, yapacak bir şey yok.
Ben yokken bu arada takım gayet de kaybedecek gibi duruyor ya. Ben öldükten sonra hepsinin bir anda ölmesi bana onu çağrıştırıyor yani. <clears throat> Takımın kerisi baya baya bizde o zaman. 30'a 16 değildi sanki. Gerçi 25 gibi. 32'nin 25'i bizden gelme.
I always have a second chance.
Julian. Aha, tamam. Redimizi alalım. Neden redimizi alalım? Çünkü red bana lazım olan bir buff. Küçüğü de alıp Midas'ı tamamlayıp 5 kişinin arasına girdiğim an penta atarsam atamayacağım bu arada.
Your future is grim.
Çift Midas hak etti ya ora. Hop. 1. Ora benim, ora benim hakkım, ora benim hakkım, ora benim hakkım artık, ora benim hakkım artık, ora benim hakkım. Ora benim hakkım. Hiçbir şey alamadım ben ya. Aha Melisa. Melisa bana bir tane red bırakmış ama ben bunu kabul etmiyorum. Melisa seni istiyorum direkt.
Why toy with
Melisa'yı yanlışlıkla <laughs> öldürdüm. Midas'ımı kırar mısın? Tamam. Millet diyecek ki bunun Midas yok, Midas yok, Midas yok. İşte onlar biraz fark etmeyecek benim kafamda dönen oyunları. Ne oluyor ya?
shadows grow longer.
Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arada maçı bitirmek istemiyorum. Size biraz daha görsel şu an yaşatmak istiyorum. Yansıma zırhı alacağım abi. İnanıyorum ben bir işe yarayacağına. Hayır, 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 hayır Natan, hayır. Çık artık bu standdan, hayır. Abi lan oyun bitiyor. Maç böyle kaybetmez herhalde ya. Şöyle baktığım zaman almadığım şunlar kaldı ama bu itemler de hiç hoş gelmiyor gözüme, biliyor musun? Ne alabiliriz abi, can çalmayacak. Bozulma tırpanı alsam. Diyorsun. Abi buradan şimdi şey oluyor. 15 can, 10 can çalma veriyordu. 10 can çalma veriyor. Artı 8 18 can çalma. 18 can çalma. Gayet okey to gibi ya. Başka aklıma fikir gelmiyor vallahi, şunu alayım. Ya da
I always have a second chance.
abi video izlensin diye Gökkıran aldım arkadaşlar o zaman. Her global Gökkıran'la oynuyor. Biz de oynayalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yapma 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 yapma. Çok stun, çok stun. Ne oldu? Öldüm. Paras öldü ama. Abi herkesin tüm skill'lerini aldık arkadaşlar. 7 hasarları burada görüyorsunuz. Canım takımım, hadi oynayın. Bu boyutta şöyle ufak bir oynasam aslında. Çaktırmadan, kimse görmeden. Yapasım var biliyor musun? Şunu satayım. Yerine ne alayım biliyor musun? Hoşça bunda bir can çalma yok mu? Bunu alayım.
Impressive
<clears throat> Bunu vurdu hasar şu an gayet okey. Bir tane altın asa. Tamam. Altın asa yerinde can çalma dursun. Bakalım tamam şu an build'im okey. Şu an kafamda bir şey kurdum. Buradan geliyor sana 10. Pardon A8 özür dilerim. Buradan geliyor 20, 28. Buradan geliyor 48. Şuradan geliyor 58 can çalmalı Natan oynuyoruz. 58 can çalma hibrit skill. Abi ne oluyor ya? Bu yine belki hadi bu. Kanka ben 3'tür mal gibi ölüyorum bu arada, dur. Lan nasıl bu kadar çok ölmeye başladım ben? Çok dalgaya vurduk oyunu. Tamam da adam bana skill atmadan bana tutturuyor skill ama ya. Evet biraz bizim Julian kızdı. <laughs> Oyunu biraz çok dalgaya vurduk arkadaşlar. Biraz ciddiye almasak sanırım daha da çok dayak yiyeceğiz. Benim takımımda dediğim gibi ben sırtlıyordum zaten. Takım vurdurmaya başladı bizim satışlarımızdan sonra. <clears throat> Melisa tekrar scale oldu. Farmda bir zahmet oynasın. Sadece Melisa mı peki? Baraz sıkıntı. Angela'da niye parlak var ya? Yani o da ayrı bir olay.
What will my home look like once my work is done?
<clears throat> Ne yapacağımı düşünüyorum, ne yapacağımı düşünüyorum. Kral sessizliği kabulleniyor yavaş yavaş. <clears throat> Abi geri atladım bir tur. Geriye çektim. Misileme bastılar ama abi can çalmak kasten misilemenin bana koymaması lazım. Arkadan yavaş yavaş geçiriyorum. Ne yazık ki bu build'im gücümü elimden alıyor bu build'im. Bu build'im beni sinirlendiriyor. Bu build de çok zor olacak ya. Benim bir şey değiştirmem lazım acilen. Şu build'i düzeltmem lazım yoksa harbi sıkıntıya gireceğiz. <clears throat> Onu da çıkarayım. Adam öldü mü? Nereye gitti oğlum Cyclops? Cyclops cidden nereye gitti? Ama ben göremedim. Aa, adam yok oldu gibi oldu oğlum. O nereye gitti o adam? Şunlara girsem acaba beni standart çıkartmayıp keserler mi yoksa içlerinden mi geçerim onu düşünüyorum. Cyclops'u gördüm, çık. Çık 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 çık. Seni gördüm, seni gördüm, seni gördüm, seni de gördüm. Bırak benim peşime. Bırak benim peşimi. Öyle bir şey yapamazsın.
Çok fena can çalmam var aslında, biliyor musun? Mislemeyle beraber aslında bir şeyler yapabilirim. <clears throat> Ne yapıyor bu Guin ya? Abi bunlar nasıl 50 yıldız oluyor ya?
Why toy with
Hop tek. Gökhan satacağım bu arada. Maçı kazanmak istiyorsak eğer mecburuz. Yerine alabileceğimiz item Midas var. Kader saat. Abi ben can verecek bir şey lazım bana.
I had to and I go along with
Doğruya doğru. Şimdi bana can verecek bir şey lazım ne yazık ki. O yüzden biraz bu build'imizi bozmak zorundayım. Kayn gider.
impressive craftsmanship.
Tamam. Birazdan göreceğiz arkadaşlar hayalindeki o adamı sen ne yaptın? Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim ama bu kadar da tanklayamam ben sizi. Bu build'i düzeltsek mi artık ya? <laughs> Kaybedeceğiz gibi gelmeye başladı. Canım takım benim. Güzel takım. Sakın oynamayın. Sakın. Bir tanem takım benim. Sakın oynamayın ki ben yanlışlıkla falan size taşırım. Ben size yanlışlıkla maç kazandırırım. Böyle elim falan çarpar. Bu çok sıkıntı ya. Bu build'i biraz değiştirmeye çalışıyorum ama kurtaracağını sanmıyorum. Bitti mi maç? Tuttum yoksa farmı? Hepsini teklemiş.
I always have a second chance.
Çok güzel. Ben de geldim, ben de geldim, geldim, geldim. Ne yapıyor lan bunlar? Ne yapıyor? Ne yapıyor? 1 1 1. Abi çok güzel. Tek fırsat, tek fırsat. Maçı tekrar düzeltme fırsatı. Helal lan, helal lan Natan. Natan seni çok seviyorum Natan. Tek sana güveniyorum Natan, hadi. Dilek feneri. Sat şunu. Dilek feneri istiyorum. Kufra tutmuş. Dilek fenerim var, dilek fenerim var. Eri, eri, eri artık eri. Dilek fenerini boşalmadık herhalde. Eri. Çok güzel.
Let's not waste the light. Forward.
Buradan maç kaybetmek istemiyorum. Maç böyle bitmesin, maç böyle bitmesin, maç böyle bitmesin. Alo. Alo, yaz yazma. Ciddi misin ya? Maç bitti sandım.
The waters are dark, but the way is clear.
Bu ne ya? Farm ben bir tur önden tutayım da bunlar sağ solu belli olmaz şimdi. Lord yapmıyorum benim can takımım. Julian oynuyor. Zahmet oldu. Girin artık şu Lord'a ya. Şurayı ben boşaltayım. Ne güzel.
Days like this make me miss the future.
Onu kumanı yapmak istiyorum ya. Bu nasıl misileme basıyor? Çinancele giriyor. Ha, yapacak bir şey yok. Anti yılımız da yok ki. Anti yılım olsa ben zaten sana oyun oynatmam da neyse. Alabilecek durumda değiliz ne yazık ki. Bana bir 100 gold lazım. 100 gold öksürsem gelir zaten.
While the clock ticks, our enemies grow stronger.
<clears throat> Queen sen o flash atamayacaksın kanka ya. Ne yapacaksın?
This should buy me some time.
Adam üstüne flash atma. Acaba öyle mi skill deneyeceksin? Belki ben fazla iyi düşünüyorumdur seni. Onu şöyle uzaktan bir çıkartmaya desem yok abi, bu Baras'ın şuradan Thamuz'la beraber şeyini yemekten bıktım ya. Fox'unu yemekten bıktım ya. Hiçbir şekilde içeri giremiyorum. Oynamayın artık şu içeri. Allah için yanımda durun sadece ya. Girme şu içeriye ya. Yok sadece yanımda duracağınız içeri ben de size gireceğim diye ölüyorum ya. Sadece defleyeceğiz, arkada duracağız ya. Tutabilecekler maçı. Sağ sol iteli var ya. Sadece midden ultileyecek Kagura, ölecek, tutacak. Sonraki tuttuğunda Kuf ittirir. Tutan bak. Lane'i içeri sokma. Lane'i içeri sokma. Sokma sokma. İçeri sokma. İçeri sokma. Biter maç. İçeri sokma. Çok güzel tutuyor Khufra da içeri girecek o farm. Biter ki maç. Maç biter ki canım, maçı biter ki arkadaşlar, kusura bakmayın, elimden gelen her şeyi yaptım. Zafer Ligi'ndeydim. Elimden ne geliyorsa yaptım. Yüksek hasarlar vurdum. Güzel boyutlar denedim. Takım taşımaya denedim ama elimden bu kadar geldi. Tabii benim de kendi hatalarım vardır. Bir yandan video çekiyorum, bir yandan size konuşuyorum, bir yandan biraz uykum var. Biraz fazla uykum var ki saat gecenin 3'ü. Elimden gelen her şeyi yaptım. Biraz dalgaya vurduğum için de böyle olmuş olabilir. Canımız sağ olsun. 28 kill lose aldığımız değişik bir maç oldu.